Sen atsana fake bakayım kanka.
Gözlerini kapatalım.
Vuracaklar mı
Abi o ne ya? Ne kadar eziyim ya. Hadi oğlum ona da Ferit. Canı azdı Ferit, kırk vurdum ona.
Helal
Aldım var, aldım var.
Geldim geri A'ya.
A beyler, A.
Geldim geri A'ya.
Yolumdan.
Dönüyor A.
Atma atma Ferit, yok bir şey.
Dön geri tekrar.
Dönerler Dönerler.
Tamam.
Pencere kesin çıkacak.
C site'dayım.
Jet aldı ya.
C'ye girdi. C'ye girdi.
Harikasın oğlum. Hadi Ferit. T K bela. Ultim var kanka.
Jet neredeydi? Jet de mi içerideydi?
Ay Jet'i görmemiştim.
Deş attı adam. Adam bir yerde deş attı. Burada herhalde Ferit. Çok iyisin. otuz yedi tut kanka. Helal. Helal, helal sana. Helal lan sana. Çöz çöz. Helal vallahi helal olsun.
Al City. Lan çok kötü attı ya.
Heaven var. Arka var. Taretim kırıldı.
O var Metin.
Short. Ay heaven, heaven, heaven.
Nice. Nice be oğlum.
Gel gel Metin gel Metin gel.
Ayakta kalan son.
Geldiler.
Attı flash.
Flash atacağım.
Hızlı hızlı. Helal uba.
Love H P kanka yüz yirmi yüz yirmi.
Helal Ferit.
Helal.
Helal Ferit.
Sola da low. Az siktir be. O da low Ferit.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum sana be.
Geldim Ferit. Market, marketten. Kapatalım kapıyı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kapattım kapıyı, tamam.
Helal.
Mal amına koyayım.
Bayağı midde kanka biri. Girmek istiyor.
Oy helal lan sana.
Benim site'da. Dur. Ben de bir tane attım. Kurt attım bir de kurt attım. Geldim geldim geldim. Bebeleri stunlayacağım. Site arka, site arka. İkisi de stun, ikisi de stunlı. Stunlı, stunlı bebelerin hepsi.
Ne oluyor?
Ya.
Dövüşü oluyor.
<laughs> Oğlum.
Jet'in otuz canı var şurada.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Seni duvar sanlı ya amına koyayım.
He.
Atıyorum ultiyi, attım. Koşun oğlum.
Abi şeyi kırmadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka öl be. Neye direniyorsun ki?
Geri yalan.
Spike yerinde. Ara ve ultim hazır. Bir düşman kaldı. Bu üç.
Bir tanesi kırılmış aga.
Birini buldum.
Oo.
Tamam.
Tek tabanca.
Ay.
Av başladı. Gözlerini.
Silahım yok. Silah nerede?
Ne görecekler?
Al bunu.
Spike'ımız düştü.
Arkadaşlar yardım.
Bir düşman kaldı.
Böyle ilgileniyor.
Resme atıyorum.
Hookah var.
Atladı sayda.
Atladı site var bir.
Ne oğlum?
Ne görecekler ki?
Bok var, hookah var.
Böcek. Bir düşman kaldı.
Hookah, hookah, hookah.
Hızlı bittiği için şu.
Ama onu ben alacağım.
Öldü buradan biri.
Ölme devam, ölme geri
Vurdum da onu. Ananı satayım. Ama bir dakika ya.
Dostlarımı yok edemezsin. Dört.
Bomba nerede?
Bir düşman kaldı. Son on saniye.
Deploying drone. What the fuck?
Ne oldu?
Yok bir şey yok, anlatacağım.
Right here.
Şeye bak.
Son oyuncu.
Short. kırk beş vurdum, kırk beş. Short'taydı en son.
Ben de otuz vurdum.
Lan bir biraz.
Ulti attı.
Ah be oğlum.
Öldü.
Helal.
Short var, short var.
Tamam. Çıksın short. Short'ta bir. üç saniye short smokluyorum.
Short, short.
Smoklu short.
otuz sekiz, otuz sekiz vurdum.
Ben de otuz sekiz vurdum çocuğa.
kırkta ben vurdum.
Helal be.
Helal.
Oh.
Abi adam clutch ya adamın.
Oğlum adam kırk beş vurdu amına koyayım.
Döndüm ben, gel.
Vardı short'ta.
Koş koş koy amına koş. Oğlum bu Reyna neymiş böyle birader ya.
Adam
Kalksana Cypher, kalk.
One enemy remaining.
Kovalıyor bir de adam ya. Ertuğrul Gazi.
Fixlediler onu. Mid geliyor mid.
Helal. One enemy remaining. Oha, ne yapıyorsun?
Maşallah.
Last player standing. One enemy remaining. Don't rush me. Clutch.
I have.
Uy. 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 Uy, ne yaptı lan bu? Orası
K.
Üstün kan bir dakika. Silahları var mı?
Çek, çekmişler galiba ya.
Bir düşman kaldı.
Uy, dur pente sal pente.
Kay gel kur.
Geliyorum. Kanka bir darlayayım ben şunları, bir salın da.
Hemen
Şey gönderdi, ulti gönderdi galiba lan.
Görüyorum.
Ne oluyor oğlum?
Heaven var.
Neler yaşanıyor kanka.
Adam çıktı, alo.
Geldi.
Ya
Kör vuruyor.
Ya gel alt F on aldım. Gel Allah aşkına bak. Kanka bak.
Hey. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel Bağcılar kekosu seni.
Bir pik almam. E, Heaven haritasında şöyle yeni bir bug çıkmış. Sevgili Riot. Heaven haritasında Sage Omen bug'ı çıkmış yine. Efendim size şöyle göstereyim. Omen şurada arada ince bir çizgi var. Şurada bir yerde. Buradan daha el başlamadan karşı base'e gidebiliyor gördüğünüz gibi. Ama fakat buradan böyle geçemiyor. Çünkü daha round başlamadığı için. Çok ilginç bir bug A Heaven'da. Bunun acilen fixlenmesini istiyoruz.
Hawk out. Hawk destroyed. Spike planted. Hunt, hunt. Scout destroyed. Hawk out. Here.
On left, you're on your left.
That's
I'm ulting, wait. On side.
Last player standing. One enemy remaining.
Side, üçü de orada.
Değiştirmiş galiba.
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Helal lan.
Helal. Al A P al. Arkada Jet A P.
See ya.
Heaven'da bir tane var.
Niye açıldı?
Dönmüyorum ben, sen dön kanki.
One enemy remaining.
Helal Tuna.
Hey.
Oo.